Merhaba öncelikle, bu skoru aldığımız için çok mutluyuz. Birlikte takım arkadaşlarımla, bak bu ne mesela? İnsanlar zannedecek ki bilerek yapıyorum. Tamam.
Nedir?
Alarm sesi. Nefret ederim. Veya gözüme flash tutulması. Hani uyanırken. Mesela bazen kardeşim kalkar. Hani beni uyandırmamak için flashla etrafa gezer. O ne hikmetse hep benim gözüme denk gelir. <laughs> Sürekli.
Kalbin, kalbinde benim adım.
Evet. Ama senin kalbinde de benim adım.
Evet.
Sen bir çık ya sen. Çık şuradan, Allah Allah. Oyum Simge Aköze. Çünkü para harcıyor. Çünkü bana verilen paraları onlara vermem doğru olmaz. Çünkü bu bayram kendi cebinden verme. Hep beraber burada Monopoly oynamaz mıyız?
Hadi.
Alalım mı? Alalım mı? Sarıya dört ev dikelim mi? İpek İpek gel gidek. Adana'ya gel gidek.
Biri olduğunu ne zaman anladın?
Anlamam mı gerekiyordu diye. <laughs> Bugün benim doğum günüm, ben olayım bugün. Hayır, kusura bakma. Bu şey mi? yirmi üç Nisan.
Ne benzetildiğin oldu mu?
Hayır, olmadı. Eşsiz biri olduğumu düşünüyorum.
Bunu yapacağım.
<laughs> Yalnız işin aslı Tika bana gelip böyle yaptı.
Elif yapıyorsa ben yapayım.
Legend'a dedi Rising Star yatık yakışır dedi. Bundan sonra kapılım sen oldu dedi.
Öyle bir şey söylemedi.
Ben de okey. Ya. Bakayım. Önde nakit varsa geliyorum, yoksa. Hani file temasını kaldıralım buradan, federasyona sesleniyorum. Ne olursunuz, evet.
F I B'ye, S ve herkese.
Kaldırın, hiç hoşlaşmıyorum.